2012 yılı Samandağ deniz kaplumbağaları üreme sezonu Haziran ayından itibaren yoğun bir şekilde başladı. Şu ana kadar, günümüze kadar yaklaşık 200'ün üzerinde yeşil deniz kaplumbağası yuvamız, iki tanesi, iki veya da üç tane kadar da caretta caretta yani iribaş deniz kaplumbağası yuvamız mevcut. Yuvalar Temmuz ayının sonuna kadar yuvalama sezonu devam edecek. Ağustos ayından itibaren ise bu bırakılan yumurtalardan artık yavruların denize gitme zamanı ki bu da Eylül ayının sonuna kadar devam edecek. Tabii ki bu yuvaların karşılaştığı bayağı bir sorun var. Özellikle Samandağ kumsalı için ciddi bir sorun olan kıyı erozyonu, yuvaların su altında kalması, çakal, tilki gibi yırtıcı hayvanların predasyonu sonucu yuvaların ve yavruların tahrip olması, bununla birlikte ışıklı alanlardaki yuvaların ters yönelim sonucu terse gitmesi ki bu seneki koruma çalışmaları içerisinde köpek ve tilki predasyonlarına karşı, yırtıcı hayvanların predasyonlarına karşı yuvaların kum üstü ve kum altı kafeste koruma altına alıyoruz. Böylelikle hayatta kalan birey sayısını arttırıp denize ulaşan birey sayısını arttırmış oluyoruz.